Yüce Allah ve O'nun sıfatlarına iman. on iki. Yukarıda yazılı olduğu üzere imanın temelini teşkil eden altı şart vardır. Bunlardan birincisi Yüce Allah'a iman etmektir. Şöyle ki Allahu Teala Yüce Allah diye ismini andığımız şanı büyük olan yaratıcı vardır. Eşi ve benzeri olmayan o varlık bütün kemal sıfatları ile vasıflanmıştır. Bütün noksanlıklardan beri münezzehtir. Bütün alemleri yoktan var eden O'dur. Onun kudret ve büyüklüğüne denk hiçbir şey yoktur. Bizleri ve bizim gördüklerimizle görmediğimiz sayısız alemleri yaratan, yetiştirip besleyen ancak O'dur. Yüce Allah'ın Rahman, Rahim, Halik, Rezzak, Hakim, Rab, Mübdi, Aziz, Gaffar, Tevvab, Hak gibi daha birçok mübarek isimleri ve büyük sıfatları vardır. Özellikle vücut, varlık sıfatı vardır. Bundan başka mübarek sıfatları iki kısma ayrılır. Bir kısmı selbi sıfatlardır ki kıdem, beka, havadise muhalefet, hiçbir yaratığa benzer olmamak, kıyam bizatihi, varlığı kendiliğinden oluş, vahdaniyet, ortağı olmamak sıfatlarından ibaret olmak üzere beştir. Diğer bir kısmı da sübut sıfatlarıdır ki bunlar hayat, ilim, irade, kudret, semi, basar, kelam, tekvin sıfatları olmak üzere sekizdir. Bu sıfatların hepsine birden kemal sıfatları denir. İşte biz böyle kemal sıfatları ile vasıflı bulunan şanı yüce bir Allah'a ve onun büyük sıfatlarına iman ederiz. Bu büyük sıfatlarla ilgili biraz bilgi vereceğiz. on üç. Vücut. Allah-u Teala'nın varlığı demektir. Allah-u Teala'nın varlığı haktır ve en büyük varlık ona mahsustur. Onun varlığı yarattığı şeyler olmasaydı hiçbir şey olmazdı. Gerek bizim varlığımız ve gerekse herhangi bir şeyin varlığı Yüce Allah'ın varlığına birer şahittir. Biliyoruz ki bu alemde hiçbir şey kendiliğinden var olacak bir durumda değildir. Bunlardan hiçbiri ne kendi kendine var olabilir ne de kendi kendine yok olabilir. Başka bir deyişle hiçbir şey kendi kendine yokluktan varlığa gelemez. Varlıktan da yokluğa gidemez. Hiçbir yaratık da ne bir zerreyi var edebilir ne de onu yok edebilir.
İçinde yaşadığımız bu dünya ile beraber sonsuz alemler meydana gelmiş, birbiri ardınca vücuda gelip devam etmektedir. Nice şeyler de varken yok olmuştur. İşte bütün bunları yokluktan var eden ve sonra yok eden, kuvvet ve hikmet sahibi yüce bir yaratıcının varlığından asla şüphe edilmez. on dört. Yüce Allah'ın varlığını ispat için kelam, akaid ilminde ve felsefe kitaplarında pek çok delil yazılıdır. Bunlardan bir kısmını Muvazzah İlmi Kelam Dersleri adındaki eserimizde açıklamış bulunuyoruz. Şimdi burada şüphe yok ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün değişmesinde akıl sahipleri için Allah'ın varlığını, kudret ve azametini gösteren büyük işler vardır. Ali İmran Suresi yüz doksanıncı ayetini okuyup yüksek anlamını düşünmek yeterlidir. Bu ayeti kerimede güzelce düşünülürse Yüce Allah'ın varlığına, kuvvet ve kudretinin büyüklüğüne dair sayısız deliller önümüze çıkar. Bizim bu eserimiz onları açıklamaya yeterli değildir. Ancak astronomi, kozmografya, biyoloji, kimya, psikoloji ve anatomi gibi ilimlerin verdiği bilgileri göz önüne getirenler bu ayeti kerimenin işaret ettiği delillere pek güzel akıl erdirebilirler. Her sağduyu sahibi insan düşündükçe Yüce Allah'ın varlığını kabule mecbur olur. İşte yukarıda Türkçe anlamını verdiğimiz ayeti kerime bu gerçekleri haber veriyor ve bizi uyarıyor. Bundan sonra gelen akıl ve anlayış sahipleri o kimselerdir ki ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken her hallerinde Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler ve derler: Ey Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın, boşuna bir şey yaratmaktan sen münezzehsin. Sen münezzehsin. Bizi ateş azabından koru anlamındaki ayeti kerime, gerçek anlayış ve akıl sahibi kimler olduğunu bize bildiriyor. Bütün bu ayetler İslam dininde aklın ve düşüncenin ne kadar büyük bir önem taşıdığını da bize göstermiş oluyor. Bir hadis-i şerifte düşünce gibi bir ibadet yoktur buyurulmuştur. Gerçekten İslam dininde aklın ve düşüncenin büyük yeri vardır. İslam dini tamamen akla ve hikmete uygundur. Muhakeme ve eleştirme onun hak ölçülerini değiştiremez. İslamiyet düşünen insanların dinidir.
İşte akıllı insanlar o kimselerdir ki gökleri, arzı gece ve gündüzleri, göklerde parıldayan ve her biri güneşten binlerce defa daha büyük yıldızların ihtişamını düşünürler. Yeryüzündeki sayısız canlı ve cansız yaratıkları göz önüne alırlar. Hoş, gündüzlerin, sakin gecelerin ne kadar sağlam bir düzen ve ölçü içinde yaratılış kanununa uyarak birbirini kovalayıp durduklarını düşünürler. İbret bakışları ile yapılan böyle düşünceler sonunda bu aleme ve bu aleme bu düzen ve ölçüyü vermiş olan Yüce Allah'ın kudret ve azametini insanlar isteyerek ve teslimiyetle kabule mecbur olurlar. Hatta böyle büyük varlıkları değil, bir zerreden küçük olduğu halde büyük bir duygu ile hayat ve görevini sürdürmeye çalışan bir mikrobu, yine bir zerreden küçük olduğu halde başlı başına bir kuvvet hazinesi olan bir atomcağızı düşünmek bile gerçek akıl sahibi bir insan için Allah'ın yüce kudret ve hikmetini tasdik etmeye yeterlidir. Büyük bir nizam ve intizam içinde yaratılan bütün bu güzel ve acayip varlıklar rastgele mi olmuştur? Bunlar bilgi ve hikmetten yoksun olan yahut hayal edilen bir tabiatın eseri midir? Asla böyle yanlış bir hükme hiçbir akıl sahibi varamaz. on beş. Yine tekrar ederek diyoruz ki, Yüce Allah'ın varlığı ve büyüklüğünü anlamak ve kabul etmek için bundan önceki maddede anlamını yazdığımız ayeti kerimeyi güzelce düşünmek yeterlidir. Bunun içindir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Yazıklar olsun o kimseye ki bu ayeti okumuş da üzerinde düşünmemiştir. on altı. Kadim. Ezeliyet evveli olmamaktır. Evveli olmayana kadim denir. Sonradan meydana gelene hadis denir. Allahü Teala kıdem sıfatıyla vasıflanmıştır. Çünkü Allah ezelidir, kadimdir, varlığının başlangıcı yoktur. Ondan önce yokluk geçmemiştir. Onun varlığı yanında milyonlarca seneler bir saniye bile sayılmaz. Yine gördüğümüz alemler milyarlarca seneden beri mevcut bulunsa yine Yüce Allah'ın ezeli yanında bir saniyelik bir hayata sahip sayılmaz. Allah kadimdir. Sonradan var olan şey Allah olamaz. Yüce Allah'tan başka ne varsa bunların hepsi hadistir. Sonradan olmuşlardır. Bunlar Allah'ın kudretiyle yaratılmışlardır. Artık şüphe yoktur ki yaratılanlar yaratana mahsus kadim sıfatını taşıyamazlar. Onun ezeli varlığı ile beraber hiçbir şey yoktu. Alemler sonradan yaratılmıştır. on yedi Beka.
Ebediyet sonu bulunmamak sıfatıdır. Sonu olan fani, sonu olmayana baki denir. Yüce Allah beka sıfatı ile vasıflanmıştır. Çünkü ebedidir, bakidir. Varlığının sonu yoktur. Onun yok olacağı bir zaman düşünülemez. Sonradan meydana gelen bütün varlıklar Allah'ın kudretiyle meydana gelmişlerdir. Yine Allah'ın kudretiyle yok olurlar. Yine var olurlar ve binlerce değişikliklere uğrayabilirler. Fakat Yüce Allah bakidir. Değişiklikten ve yok olmaktan beridir. Çünkü O başkasının kudret eseri değildir ki onun kudretiyle yokluğa gitsin veya değişikliğe uğrasın. Aksine bütün varlıklar onun kudretinin birer eseridir. Onun için Yüce Allah'ın şanında yokluk ve değişiklik nasıl düşünülebilir? Her şey yok olmaya mahkumdur. Ancak azamet ve ikram sahibi Allah'ın varlığı kalıcı ve süreklidir. on sekiz. Havadise muhalefet. Sonradan var olmuş şeylerden ayrı olmak sıfatıdır. Yüce Allah havadise sonradan var olan şeylere aykırı ve muhalif bulunmak sıfatı ile vasıflanmıştır. Çünkü Allahu Teala yaratılmış şeylerden hiçbirine hiçbir yönden benzemez. Hepsine muhaliftir. Hatırlara gelen her şeyden Allahu Teala mutlak suretle başkadır. Mükevvanat ve mümkünat, yaratılan ve yaratılabilen dediğimiz şeyler değişirler, başkalaşırlar, birbirine benzeyebilirler veya sonunda yok olurlar. Birbirlerine benzeyebilirler ve sonunda yok olurlar. Bütün bu ölümlü varlıklar her hal ve şekilleriyle asla Allah'a benzemezler. Hiçbirinde ilah ve mabut olma sıfatlarından en küçük biri bile bulunmaz. Hiç yaratılan, yokluğa mahkum olan aciz şeyler, yok olmaktan beri bulunan yaratıcı yüce Allah'a benzeyebilir mi? Hiç sonradan meydana gelmiş bir nesne, kadim olan hikmet sahibi Allah'a ortak olabilir mi? Böyle sapık bir düşünceye kapılanlar, kendi ölümlü varlıklarını ilah olmaya yükselterek Allah'ın yüce varlığını da kendi değersiz varlıkları derecesine düşürmeye varacak kadar küstahlıkta bulunuyorlar. İnsanların ve diğer yaratıkların birçok ihtiyaçları vardır. Bunlar mekana, zamana, yiyip içmeye, gezip dolaşmaya, doğmaya, doyurmaya ve benzeri hallere muhtaçtırlar. Allah ise bütün bunlardan beridir. Onun arş ve kürsüsü yedi kat sema denilen daha nice alemleri vardır. Fakat o bunlardan hiçbirine muhtaç değildir. Bunlar yok iken o yine vardı.
Başkasına muhtaç olan ve yaratıkların ölümlü vasıflarıyla vasıflanan bir insan ilah olamaz. Yüce dinimiz bu gibi yanlış düşüncelerden ve inançlardan kesin surette bizleri yasaklamıştır. Allah'ın benzeri hiçbir şey yoktur. O her söyleneni işitendir, her yapılanı görendir. on dokuz. Kıyam bizatihi. Varlığı ve durması kendi zatıyla olmak manasında bir sıfattır. Bu sıfat da Yüce Allah'a mahsustur. Öyle ki Hak Teâlâ'nın ezeli ve ebedi olan varlığı kendi zatıyla kaimdir. Kendi varlığı mukaddes zatının gereğidir. Asla başkasından değildir. Bunun için Allahu Teala'ya vacib-ül vücut, varlığı kendinden dolayı gerekli denilir. Onun varlığı başka bir var edene muhtaç olmaktan beridir. Allah'ı var eden bir varlık olsaydı o zaman var eden o varlık Allah olurdu. Onun için Allah'ı kim yarattı diye sorulmaz. Çünkü o kendiliğinden vardır. Kadimdir, başkasının var etmesine muhtaç değildir. Eğer böyle olmasaydı ne kainat bulunurdu ne de başka bir şey. Bu gerçek kabul edilmeyince içinde yaşadığımız alemin varlığını izah etmeye imkan kalmaz. Allah'tan başka var olan mümkünat dediğimiz şeyler ise hem var olmaya hem de yok olmaya bağlı oldukları için bir var ediciye muhtaçtırlar. Sonuç olarak denilir ki Yüce Allah'ı var eden bir varlık düşünülemez ve ondan başka bir yaratıcı varlık da olamaz. Allah'tan başka bir yaratıcı olur mu? yirmi. Vahdaniyet, birlik. Yalnız başına olmak, benzeri olmamak, çoğalmaktan, parçalara ayrılmaktan ve eksilmekten beri bulunmak gibi manaları ifade eden bir sıfattır. Bu sıfatları taşıyana vahid denir ki, gerçekte var olan parçalara bölünmekten ve cüzlerin bir araya gelerek toplanmasından beri bulunan zat demektir. Bu sıfat da Yüce Allah'a mahsustur. Onun için denir ki Yüce Allah zatında, uluhiyetinde, mabudiyetinde ve diğer bütün sıfatlarında birdir. Ortaktan, eşi ve benzeri bulmaktan beridir. Kendisinde artmak, eksilmek, cüzlere ayrılmak, başka şeylerle birleşmek gibi haller asla bulunmaz. Allahu Teala her yönüyle birdir. Nasıl düşünülürse düşünülsün, sağduyulu bir insan, anlayış ve hikmet sahibi bir kimse, Allah'tan başka bir ilah bulunduğuna inanamaz. Başkasının ilah ve mabut olma imkanına yer veremez. İki ve daha çok ilahın bulunamayacağı kesin delillerle sabit bulunmaktadır. Şu gördüğümüz kainatın varlığı, onun devamı ve intizamı hep Allah-u Teala'nın birliğine şahittir.
Yüce Allah uluhiyetinde, zatında, mabudiyetinde bir olduğu gibi yaratıcı olmasında da birdir. Yaratılmaya ve yok edilmeye mahkum olan ve böylece mümkün adını alan her şeyi yaratan ve yok eden ancak Allah'tır. Ondan başka yaratıcı yoktur. İşte mümkünatı yaratıp yaşatmaya ve yok etmeye gücü yetmeyen bir zat ise Allah olamaz. Bunun için ikinci bir ilahın varlığına asla imkan yoktur. Çünkü iki ilah düşünüldüğü takdirde bunlardan biri kendi başına mümkünatı yaratmaya kadir ise diğeri fazladan olmuş olmaz mı? Fazladan olan yahut aciz bulunan bir zat ise nasıl Allah olabilir? Bu bakımdan akıl sahibi hiç kimse Allah-u Teala'nın zat ve sıfatlarında eşit ve benzeri bulunmadığından, bir olduğundan şüphe etmez. Birden çok yaratıcıların ve mabutların varlığına inanan milletler ise akla ve hikmete aykırı bir inancın esir olmuşlardır. Böylece gerçeği anlama bakımından büyük bir cehalet içinde kalmışlardır. yirmi bir. Hayat. Dirilik demektir. Allah kendi şanına mahsus bir hayat sıfatı ile vasıflanmıştır. Allah'ın ilim, irade ve kudret sıfatları ile vasıflanmasının bir gereği olarak hayat sıfatı da vardır. Hayatı olmayan bir şey bilmekten, dilemekten ve yapabilmek gücünden yoksun olur. Bu ise yaratıcı için büyük bir noksandır. Bu sıfatlardan mahrum olan bir varlık kendi kendine hiçbir şey yaratamaz. Hele bilgi, düşünce, dileme ve güç sahibi olan varlıkları yaratmaya asla kabiliyetli bulunamaz. Çünkü hiçbir eser yaratıcısında bulunmayan bu gibi vasıfları taşıyamaz. Onun için doğa adı verilip gerçekte ilim, irade ve kudretle nitelenmeyen ve varlığı nesnelere bağlı olarak düşünülüp onun dışında varlığı bulunmayan şuursuz bir varlık asla bir yaratıcı sıfatı taşıyamaz. Özellikle böyle bir varlık, akıl, irade ve kudret sahibi milyarlarca yaratığın mucidi hiçbir şekilde olamaz. Sonuç şudur ki, kainatın yaratıcısı olan Allah, hayat sıfatı ile vasıflanmıştır. Hayyül kayyumdur. Hem kendisi diri hem de her şeyi dirilten ve ayakta tutandır. yirmi iki. İlim. Bilmek, idrak etmek sıfatıdır. Allah Teala ilim sıfatı ile vasıflanmıştır. Onun ilmi, yaratıkların ilmi gibi basit ve sınırlı değildir. Bütün kainatı çevreler. Allah her şeyi bilir. Onun bilgisinden hiçbir zerre hariçte kalmaz. Hiçbir varlık da düşünce ve hareketini Yüce Allah'tan saklayamaz. Zira her şeyi bilmeyen, her hareket ve düşünceden haberi olmayan bir varlık Allah olamaz. Bu kadar güzel ve acayip nesneleri meydana getiremez. Bu kadar yaratığı idare edemez.
Allah'ın böyle her şeyi bildiğini güzelce düşünüp doğrulayan bir insan elbette daima uyanık bulunur. Her söz ve hareketini bir edep üzere düzenler. Fena sözler söylemez, fena işler düşünmez. Başkasına sarkıntılık etmez. Hiçbir kimsenin görüp bilmeyeceği bir yerde bile Allah'ın buyruklarına aykırı bir iş yapamaz. Çünkü her yaptığını bilen Yüce Allah'ın varlığına imanı vardır. yirmi üç. İrade. Dileyebilmek, ihtiyar edebilmek sıfatıdır. Yüce Allah irade sıfatı ile vasıflanmıştır. Onun iradesi ezelidir. Allah yaratacağı şeyleri bu irade sıfatı ile hikmetine göre meydana getirmeyi diler ve dilediği şey mutlaka olur. O dilemedikçe hiçbir şey vücuda gelmez. Hiçbir şey kendiliğinden var olmaz ve kendiliğinden yok olmaz. Ancak Allah'ın dilemesiyle var olur ve yine O'nun dilemesiyle yok olur. Allah bütün kainatı ezeli olan iradesi üzere yaratmıştır. Yaratılmış şeylerin milyonlarca cins ve nevilere, ayrı ayrı vasıflara sahip olması, çeşitli özellikleri taşımış olması, hele bir topraktan, bir sudan, bir havadan yararlanan sayısız ağaçların, ekinlerin, meyvelerin, çiçeklerin ve canlıların başka başka renklerde ve tadlarda meydana gelmesi ezeli bir iradenin neticesinden başka değildir. İşte bütün bunlar Allah'ın irade sıfatı ile vasıflı bulunduğuna birer şahittir. Yüce Allah hakkında mecburiyet düşünülemez. O her şeyi kendi dilemesiyle yaratır. Hiçbir şeyi yaratmaya veya yok etmeye mecbur değildir. Mecburiyet bir acizlik halidir ki Allah'ın şanına uygun olmaz. Allah dilediğini hemen yapar. Hud suresi yüz yedinci ayet. yirmi dört. Kudret. Güç ve kuvvet manasında bir sıfattır. Ezeli ve ebedi kemal üzere bir kudret Allahu Teala'ya mahsustur. Allahu Teala her mümkün varlık üzerinde dilediğini yapmaya kadirdir. Onları yaratmaya ve yok etmeye güçlüdür. Onun kudretinde nihayet yoktur. Bu büyük kainat onun kudretine çok açık ve kuvvetli bir şahittir. Yüce Allah dilerse bir anda binlerce alemi yoktan var eder ve dilerse onları bir anda yok eder. Çünkü dilediğini bir anda yerine getiremeyen, istediğini yapamayan bir varlık kainatın ilahı olamaz. Yüce Allah'ın bu büyük kudretini iyice düşünen bir mümin, onun büyüklüğü önünde eğilir. Onun kudretinden titrer. Onun kutsal emirlerini yerine getirir ve yasaklarından sakınır. Allah her şeye kadirdir.
yirmi beş. Semi, işitme kuvvetidir. Allah Semi işitme sıfatı ile vasıflanmıştır. Onun işitmesi, yaratıkların işitmesi gibi noksan ve hudutlu değildir. Yüce Allah her şeyi vasıtasız olarak işitir. Ancak vasıtalardan ve vasıtalar vasıtasıyla işiten de ondan başkası değildir. O gizli ve aşikar söylenenlerin hepsini işitir. Hiçbir şey onun işitme sıfatının dışında kalamaz. Kullarının dualarını ve zikirlerini, gizli aşikar dilek ve yalvarışlarını işitip kabul eder ve onları mükafatlandırır. Yüce Allah'ın böyle her şeyi işittiğine iman eden uyanık bir insan daima güzel konuşur. Her zaman Allah'ı anar, onu yüceltir. Her sözünü ve işini Allah'ın rızasına uygun yapar. yirmi altı. Basar. Görme kuvveti demektir. Yüce Allah kendi şanına uygun bir halde basar, görme sıfatı ile vasıflanmıştır. Allah alet ve vasıta olmaksızın her şeyi görür. Fakat alet ve vasıta ile görenlerin gördüklerini de görür. Her gözden gören O'dur. Bazı şeyleri görmesi, diğer şeyleri görmesine engel olmaz ve onun görmesinden hiçbir şey gizli kalmaz. En karanlık gecelerde karıncaların ve daha küçük yaratıkların kımıldamalarını, hareketlerini görür ve bilir. Şüphe yok ki görememek ve bilememek büyük bir noksanlıktır. Böyle noksanlıklara sahip olan kör kuvvetler ilah ve yaratıcı olamazlar. Yüce Allah ise böyle bütün noksanlıklardan beridir ve bütün kemal sıfatları ile vasıflanmıştır. Kalbi iman dolu bir insan, Yüce Allah'ın kendisini görüp gözetmekte olduğunu bilir ve üzerlerinde düşünür. Böylece durumunu düzeltir. Edebe aykırı hiçbir harekette bulunmaz. Melekler gibi temiz bir hayat içinde yaşamaya çalışır durur. Biliniz ki Allah bütün yaptıklarınızı görür. Bakara Suresi iki yüz otuzuncu Ayet. yirmi yedi. Kelam. Bir manayı belirten, bir maksadı anlatan söz demektir. Yüce Allah kelam sıfatı ile de vasıflanmıştır. Onun kelamı, sözü harf ve sesten beri ve kadimdir. Başlangıcı yoktur.
Yüce Allah kendi kadim kelamını dilediği zaman şanına uygun bir şekilde meleklerine işittirir, bildirir ve anlatır. Allah-u Teala'nın peygamberlerine dilediği şeyleri vahiy ve ilham etmiş olması da bu kelam sıfatının bir tecellisidir. Semavi kitaplar hep bu kelam sıfatı ile meydana gelmiştir. Kelamı kadim dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de bu sıfatla peygamberimize inmiş ve asırlardan beri hidayet rehberliği yapmıştır. yirmi sekiz Tekvin. Var etmek, yaratmak manasındadır. Bu da Allah'ın bir sıfatıdır. Yüce Allah bu tekvin sıfatı ile dilediği herhangi bir şeyi yoktan var eder veya var iken yok eder. Yüce Allah'ın bu alemleri yaratıp yok etmesi, kullarını yaratıp yaşatması, onları beslemesi, sonra da öldürüp başka bir aleme onları götürmesi hep bu tekvin sıfatının tecellisiyle olur. Allah bir şeyin olmasını dilediği zaman ona ol der. O da oluverir. Yasin suresi seksen ikinci ayet. yirmi dokuz. Yüce Allah'ımızın kutsal sıfatlarına ait verdiğimiz bilgiye bir özet yaparak deriz ki, Yüce Allah'ın varlığı ve birliği, büyüklük ve kudreti, ezeli ve ebedi oluşu ve diğer yüce sıfatları apaçıktır. Bunları inkar etmeye, düşünüp de doğrulamamaya imkan yoktur. Bir düşünelim. Bu kainatta hiçbir şeyin kendiliğinden var ve yok olmayacağını, kendiliğinden kımıldanamayacağını ilim ve fen haber vermiyor mu? Biz ise milyonlarca alemin, milyonlarca parlak yıldızların varlığını, bunların hareket ve sükun hallerini görüp biliyoruz. Artık bunları var eden ezeli ve ebedi eşsiz bir Allah'ın varlığından nasıl şüphe edilebilir? Yine biliyoruz ki bilgisi olmayan, kudret ve iradesi bulunmayan bir şeyin, bir gaye ve hikmete yönelik bir takım güzel ve üstün eserleri var etmesi mümkün değildir. Oysa ki biz bu alemde her neye bakacak olursak, onun bir gayeye, bir hikmet ve düzene bağlı bulunduğunu görürüz. En büyük varlıktan en küçük varlığa varıncaya kadar bakılırsa, bunların öyle gelişigüzel bir rastlantı eseri olmadığı görülüyor. Bunların boşu boşuna yaratılmadığı anlaşılıyor. Bu varlıkların her birinde üstün bir sanat ve letafet eseri, bir irade ve ihtiyar alameti görülmüş oluyor.
Artık bu kadar yararlı olan bu güzel eserlerin ilim ve kudret ve hikmet sahibi olan ezeli bir yaratıcıya muhtaç olmadığını kim söyleyebilir? Şimdi biz bütün bu dış alemde varlıklardan bakışlarımızı çevirip kendi nefsimize ve duygularımıza bakalım. Vücudumuzun her parçası ve hücresi, vicdanlarımızın bütün duygu ve kavramları, şanı çok yüce olan büyük bir Allah'ın yaşatıp rızık veren bir yaratıcının varlığına daima şahitlik edip durmuyor mu? O halde şüphe yok ki kendi varlığını ve sorumluluğunu yitirmedikçe hiç kimse Allah'a iman inancından, bir yaratıcının var olduğu düşüncesinden asla yoksun olamaz. Gökten ve yerden size rızık veren Allah'tan başka bir yaratıcı var mı?